Mardin'de mükemmel bir hava, belki de ziyaret etmek için harika bir ana denk geldik. Mayıs ayının ilk haftasında geniş bir pamuk tarlasının ortasında Landini 7 serisi ve sadece 7 serisini değil başka ürünlerini de kullanan bir Landini müşterisi Abdullah Yiğit var. Kendisini tanıyacağız, deneyimlerini öğreneceğiz ve bu keyifli sohbet için bu ortamda bulunmaktan da ayrıca çok keyif aldığımı tekrar söyleyerek Abdullah abiye dönüyorum. Abdullah abi merhabalar.
Merhabalar.
Seni biraz tanıyalım. Neler yapıyorsun çiftçilik olarak? Kaç yıldır bir Landini kullanıcısısın?
Evet, öncelikle ilçemize, köyümüze, arazimize hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Böyle bir dediğiniz gibi güzel bir günde, böyle oksijeni bol bir havada. Tabii bizim de tam pamuk ekme sezonuna denk geldiği için ayrıyeten de bunun için sevinçliyim. Landini traktörüyle biz 2015 senesinde tanıştık. Tabii Landini daha önce bölgede vardı, yani yok değildi ama büyük traktör olarak, yani beygir gücü yüksek traktör olarak bölgeye ilk getiren biz olduk. Daha önce işte 100 beygir, 115 beygir gibi beygir sınıflamaları vardı. Tabii biz kullanıcılara sorduk, araştırdık. Aradaki farkları sorduk. Yani hem yakıt açısından hem yedek parça açısından, işlev açısından onu sorduk. Sonradan Urfa fuarımız oldu. Kısmet oldu, Urfa fuarına gittik. Orada bu işin duaveni diyelim, yani emektarı diyelim, Recep Bey'le tanıştık sağ olsun. Recep Bey'le ilk tanıştığımızda biz tabii 165 beygir traktörü gördüğümüz zaman bayağı büyük bir traktördü bizim için. Kullandığımız traktörler en fazla 110 beygirlik traktörlerdi. Sonradan biz şu an, evet, şu anda 100 beygir artı 140 6C serisi 140 beygir, bir de 7 serisi 165 beygir var.
Şu anda hangi modeller var sizde? Bu gördüğümüzü konuşacağız ama öncesinde neler kullanıyordunuz?
Şu anda yeni aldığımız dediğim gibi 230 7H 230 beygir traktörümüz var. Tabii aldığımız traktörlerde hem yedek parça olsun hem servis olsun. Gerçekten size söyleyebilirim ki
Hangi işlerde koşturdunuz? Nasıl bir çiftçilik yapıyorsunuz?
şimdi şöyle, biz sulu tarımla uğraşıyoruz.
Tamamen pamuk mu?
Yani kendi imkanlarımızla kazdığımız kuyular var. 600 metre derinliğe kadar indiğimiz kuyularımız var.
Biz kendi imkanlarımızla kazma kurarak sulama yapıyoruz. Sulamada buğday ekiyoruz. İkinci ürün mısır ekiyoruz. Tabii pamuk da ekiyoruz. Her sene yaklaşık 500-600 dekar pamuk da ekiyoruz. 2000-2500 dönüme yakın mısır. Akabinde zaten buğday da ekiyoruz. Kullandığımız şeylerde 100 beygirlik traktörü biz genelde ekim mibzerinde, yani havalı mibzerlerde veya işte buğday mibzerinde kullanıyoruz. Daha hafif bir traktör olduğu için. 140 beygir traktörleri de 165 beygirlik traktörleri de biz genelde ağır işlerde, yani pulluk, goble, rotatillerde kullanıyoruz.
Hı hı.
Kullandığımız traktörler de gerçekten hem işlev açısından hem güç açısından bizim yani ihtiyaçlarımızı karşılayan traktörlerdi. Tabii biliyorsunuz çiftçilik ne kadar gelişirse, ürün ne kadar çoğalırsa bu sefer daha yüksek beygir traktörlere ihtiyaç duyuyor. Çünkü ne kadar derine inersen o kadar çok verim alırsın.
Hı hı.
O mantıkla sağ olsun bizim burada bayimiz Doksal Makina, Edip Bey, o da bizim bir kardeşimiz, çok değerli bir arkadaşımız, abimizdir. Onunla irtibata geçtik, dedik ki abi bize artık 165 yetmiyor, 140 yetmiyor. Sağ olsun o da bize 230'u önerdi. Biz fuarda elimizi sıktık, sözümüzü aldık. Allah razı olsun sizden de, Doksal Makina'ya da özellikle çok emeği geçti bize. Tabii bölgede bu beygir gücünde çok fazla bir traktör yok. Farklı modellerde de yok. Ama Landini'yi biz kullandığımız için hem yakıt, özellikle bak size söylüyorum, yakıt konusunda çok cimri bir traktör. Çünkü bizim işlerimiz ağırdır. Biz derin sürüm yapıyoruz. Pulluklarda yedili pulluk, işte altılı pulluklarda derin sürdüğümüz için tabii bu bir külfettir. Akabinde her bir tarlaya traktör 5 defa giriyor. İlk sürümde işte düzeltmesidir, rotatillesidir, göblesidir. Yani
7230'da ne kadar çalıştınız?
7230'da daha yeni geldiği için yaklaşık bir 10 gün geldi. Şu anda 7'li pulluk hazırlamışım ona. 44 saçlı bir ilgi goble hazırlamışım ona. Yani onun gücünde olan ekipman.
Evet.
Yaklaşık bir 1 milyona yakın bir ekipman da aldım ona. Hani kendi traktörün parası haricinde. Çünkü bu traktörün ekipmanı da hazır olmazsa bu sefer işlem de yapamıyoruz.
Doğru.
Pamuğa yetişmedi ama inşallah mısır zamanında kısmet olursa buralara da gelirseniz o zaman hem çalışma durumunu da görmüş olursunuz. Hem de bu tür traktörlerin bölgede daha, biz bir öncü olduk. En azından bölgede daha çok güzel traktörler, böyle daha yüksek beygirli traktörlerle bu ayrıyeten verime de yansıyor. Şu anda buğdaya dönüme yaklaşık 850 kilolar, 900 kilolar almaya başladık. Bu tabii neden kaynaklanıyor? Traktörün güçlü olmasından, daha derin sürmemizden. Şimdi mısır zamanında biliyorsunuz bizim burada ikinci ürün mısır ekiyoruz. Türkiye'nin hiçbir yerinde, sadece Kızıltepe bölgesinde bir de Nusaybin bölgesinde yetişen bir ikinci ürün mısırımız var. Ve dünyanın hiçbir yerinde böyle bir iklim yok. Çünkü iki ürün aynı sezona iki ürünü yetiştiremiyorlar.
Evet.
Çünkü iklim müsaade etmiyor. Bizim bölgemizde öyle bir şansımız var.
Biz ikinci mısır ürünü de yetiştiriyoruz. İkinci ürün mısırda inşallah bunu pullukta olsun, goblede olsun çok güzel işlevler yapacağını inanıyoruz ve bunu inandığımız için aldık zaten. Memnunuz. Bakalım inşallah kısmet olursa çalışmalarını da göreceğiz.
Süper. Yani yatırımın karşılığını önceki modellerde zaten almıştınız.
Tabii ki aldık zaten.
Şimdi beygir gücünü arttırarak da daha da fazla karşılık alıyorsunuz diye görüyorum.
Doğrudur, doğrudur. İnşallah, inşallah alacağız ve almaya da devam edeceğiz inşallah.
Çok sevindim duyduklarımdan.
Allah razı olsun.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Belki 7 serisinin üzerinde, belki de Landini markası için. Sizi en etkileyen noktası ne oldu?
Şimdi tabii Landini'nin bir sloganı var. Babadan oğula diye. Dediğim gibi babadan oğula olduğu için traktörün sağlamlığı, markası, bir İtalyan devinin olması. Çünkü ben İtalya'ya da gittim. Sağ olsun Recep Bey bizi davet etti. Biz fabrikasına da gittik. Yani devasa bir fabrika. Bizim tavsiye ettiğimiz çiftçiler gerçekten memnun kalıyor. Özellikle şunu da söyleyeyim. Bizim bölgede bu da bir gerçeklik var. Küçük çiftçi hiçbir zaman parasını kolay kolay riske etmez. Ne yapıyor? Büyük çiftçiye bakıyor. Diyor ki büyük çiftçi bu marka iyi olmasa, güzel olmasa, yedek parçası, servisi iyi olmasa hiçbir zaman bu kadar parayı böyle bir markaya yatırmaz. Küçük çiftçiye de biz ayna oluyoruz. Bölgede tabii büyük çiftçi olduğumuz için yaklaşık 3000-3500 dönüme yakın bir arazi var. Büyük çiftçi olduğumuz için biz bölgeye de ayna oluyoruz. Bu tabii hem firmaya da yansıyor, hem bize de yansıyor, hem de çiftçimiz de en azından böyle güzel markalar, böyle güzel traktörü, güçlü traktörler kullandığı zaman bu sefer onların da ürün bazında daha güzel rekorteler elde ediyor. Landini dediğimiz gibi babadan oğula geçen ve özellikle Recep Bey ve 90 makina. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkan verdiğinizde size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum size.
Süper. Allah sizden de razı olsun. Ben de böyle verimlilik odaklı yaklaşımınız ve örnek olmaya çalışmanızdan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Bir daha inşallah mısır sezonunda tekrar bekliyoruz. En azından yeni traktörümüzün işlevi konusunda da vatandaşlarımızı veya çiftçilerimizi daha güzel aydınlatmış oluruz.
Görevimiz diyelim. Çok teşekkürler Abdullah Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.